Bismillahirrahmanirrahim. Din olmasaydı bu anamdır, bu babamdır, bu kız kardeşimdir vesaire vesaire bilinebilir miydik? Bir kısım ateistler gibi. Yani dinlerden kaynaklanıyor familya bağı. Hikmeti körlerden öğrendim der Mevlana. Bir yeri değnekleriyle yoklayıp iyice anlamayınca adım atmazlar. Böyle sopayla yoklarlar, ondan sonra adım atarlar. Ben de diyor edebi edepsizlerden öğrendim. Yoklaya yoklaya onların zıtlarını yaptım diyor. Demir yolu makasçısı treni başka yola alacağım diye vagonlarla uğraşmaz. Küçük bir hareketle bunu kolayca yapar. Yani rayı değiştirir. Hayatına din raylarını, istikametini koyarsan dünyan değişir. Hadiseyi değiştiremiyorsan nazarını değiştir. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Vagonları buraya almak için vagonları taşıma. Trenin önünün rayını değiştir, yönünü değiştir, vagonlar bu tarafa gelecektir. Kur'ansız kainata bakmak veya kainatsız Kur'an'a bakmak içi boşaltılmış kaba benzer. Kainatı yutsa tok olmayacak fıtrattasın. Kainatı komple içine alıp doymayacak bir özelliktesin. Küçük şeylerde boğulma. Dertlerinin tümünü çözmeye çalışma, kalkışma. Dertlerini bölerek çöz. Çünkü dertler senelerden beri toplana toplana gelmiş. O zaman bu senelerin toplanmış olan dertlerini bir anda çözmeye çalışma. Dertleri böl, bölerek çöz. Felaket tellalı olmayın. Kişiyi olumsuzlukları anlatırken karşısındakinin duygu ve hislerini o yola sevk etmek için uyarıyorsun ve onu da boyuyorsun, haberin olsun. Yani felaket tellallar hep kötüleri, yani kötü şeyleri anlatarak insanın safi zihinlerini berbat ediyorsun. Dolayısıyla o kötü şeyleri anlatarak onların duygularını da o noktada uyarıp vicdan azabı çekiyorsun, çektiriyorsun. Dikkat! Asabi ve neşeli olduğun zaman ciddi işlerde karar verme, imza atma. İnsan en iradesinin zayıf olduğu, asabi ve çok neşeli olduğu zaman, çok asabi ve çok neşeli olduğu zaman ciddi kararlar verme, imza atma. Ben değişmem, değişemem deme. İnsanlardan beklentilerin ya olmasın veya az olsun ki rahat edesin. İnsanlardan beklentilerin az olsun.
Ortam tartışmaya dönünce iyi niyetler kalkar. Bir sohbet tartışmaya dönerse iyi niyetler kalkar. Avukat gibi herkes kendisini savunmaya kalkar. Ve o zaman hakikat yok olur. Açlıktan korkanlar tok olanlardır. Parasızlıktan korkanlar parası olanlardır. Hep ağlayanlar bu tip insanlardır. Dikkat et. <laughs> Hakikaten. Git bakalım, parası olanlar hep burada. Düşmanlarını ve dostlarını ne kadar tanıyorsun? Tanınan şey düşman değildir. Tanınmayan şey düşman potansiyelidir. Düşman değildir. Olabilir. Dostlarınla öyle muamele et ki yarın düşmanın olabilir. Hazreti Ali radıyallahu anh. Düşmanınla öyle muamele et ki, ağzını öyle tut ki yarın senin dostun olacak, utanırsın. İnsanları canlandıran emeldir, öldüren ümitsizlik ve yeistir. İnsanı canlandıran emeldir. Moralin bozuk olduğu zaman işin içine çıkamıyorsan ya Kur'an oku veya böyle kafanı koy. En huzurlu ve maneviyatın yüksek olduğu, moralin yüksek olduğu günü hatırla. O günü an ve an hayalen yaşamaya çalış. Ruhunda gizli olarak geçmişteki o halin paketlenmiş. O paketin çıktığını ve seni kucakladığını ve seni hala o moral haliyle göreceksin. Yani ruhta, arşivde bulunan güzel moral günlerini ortaya çıkart. Yani hayal et o güzel hallerini. Şöyle yapmıştım, böyle yapmıştım. Yaşa, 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 göreceksin ki ruhta onlar ortaya çıkacak. Muhakkak maslahat mevhum mazarata feda edilmez. Yani yapman gerekenleri yap. Olabilirler üzerine hüküm bina etme. Şu anda ne gerekiyorsa onu yap. Mazaratlar üzerine geleceğini bina etme. Bazen unutkanlık bir nimettir, unutma. Unutkanlık da bir nimettir. Şöyle düşün, hep kulağına gelen okudukların vesaire duydukların moral bozukluğu, can sıkıntısı hadiseleri hiçbirisini unutmasaydın şu anda ne olacaktın? İyi ki unutkanlık var. Yani her şeyde bir tane hakikat var, nimet var. Onu görmeni istiyorum. Her şeyde bir güzellik vardır. Yani kalkıp da güle bakarken dikeni sif görme. Orada gül de var. Niçin böyle ille dikeni görüyorsun? Gül var ya, gülü gör. Sıkıntı sefaatin muallimi, yeis dalaleti fikrin, zulmeti kalp, ruh sıkıntısı menbaıdır. Mesela insan sefaata, gayrimeşru hayata niye gider? Sıkıntısı var. O sıkıntıyı bastırmak için ruhun gıdalanması lazım. Sıkıntı ruhun gıdasız kalması. O da Kur'an'dır, namazdır, derslerdir, sohbetlerdir. O zaman onu bu yolda tatmin etmezse insan o sıkıntısını bastırmak ve unutmak için eğlenceye, gayrimeşru hayata gidecektir. Yeis de dalaleti fikrin, yani ümitsiz olan adam fikren sapıtır. Zulmeti kalp, yani kalbin gıdasız kalması da ruh sıkıntısının sebebidir.
Marız bir asrın, hasta bir unsurun, yani marız bir asır, yani hasta bir asır, 20. asır. Hasta bir unsur, Kürt milleti, hasta bir unsur, alil bir uzvun, Arap milleti reçetesi ittiba Kur'an'dır. Bak ne güzel bu asrı tarif ediyor. Mesela Irak'ı düşün. Bak hasta bir asrın, 20. asır. Hasta bir unsur, Kürt milleti. Alil bir uzuv, kıymetli bir organ, Arap milletinin reçetesi, birleşmesinin kaynağı ittihadı, ittiba Kur'an'dır. Kur'an'a ittiba etmektir. Azametli bahtsız bir kıtanın, Şam-ı Şerif, alem İslam'ın bulunduğu yer. Şanlı talihsiz bir devletin, Osmanlı Devleti. Değerli sahipsiz bir kavim, Türk milletinin reçetesi İttihad-ı İslam'dır. İslam birliğidir. Batıl şeyleri iyice tasvir etmek safi zihinleri idlal eder. Biraz önce de demiştik. Böyle safi zihinleri bozma, batıl şeyleri tasvir ederek, batıl şeyleri, kötülükleri anlatmayın. Deniz gibi olma, düşeni dışarıya atma, göl gibi ol, düşeni yum, yut. Menfaat üzerine dönen siyaset canavardır. Her sözün doğru olmalı fakat her sözü her yerde demek doğru değildir. Rüşveti almayı karar veren hakimin nazarında, rüşveti, parayı almayı karar veren hakimin nazarında mazlumla zalim eşittir. Tıpkı kedinin nazarında fare ile güzel muhabbet kuşunun eşit olması gibi. Kediye göre fare ile muhabbet kuşu arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. İhya-i din, ihya-i millettir. Hayat-ı din, nuru hayattır. Yani bu milletin ihyası ihya-i din ile olur. Din hayatın hayatı, hem nuru hem esası ihya-i din ile olur. Bu milletin ihyası. Bu millet din ayağa kalkacaktır. Nasıl ki çekirdeğin içini, sırlarını toprak, su, hava, güneş ortaya çıkardığı gibi insanın da sırlarını, içini edille-i şeriye dışarıya çıkarıyor. Ölüden dirinin çıkarılmasında, gübreden şeftalinin yapılmasında, anne karnında çocuğun imal edilmesinde kullanılan teknoloji beşerde yoktur. O zaman gözümüz önünde yapıldığına göre, insanda da bu teknoloji olmadığına göre insanüstü bir teknoloji kullanılıyor. İnsanüstü bir teknoloji. Yukarıdaki şeyi söyledim. Yani ihya-i din, ihya-i millettir. Yani dini ihya etmek, milleti ihya etmektir. Çünkü insanlar midesini değil, vicdan gıdasız, ruh gıdasız, ondan dolayı bu hırçınlık oluyor.
İnsan Allah'ın sanatını yapamamasının bir sebebi Allah'ın kullandığı ilim teknolojisinin insanın elinde olmayışındandır. Kainatın yapılmasında kullanılan ilim ve teknoloji insanda mevcut değildir.